Selam! Bugün videoya hızlı bir şekilde giriş yapmak istiyorum. Çünkü bugün çok fazla şeyden bahsetmek istiyorum. Umarım siz de iyi bir tercih süreci geçiriyorsunuzdur. Ve tabii ki bu süreçte aklınızda bir sürü soru vardır. Benim bölümümle ilgili de çok fazla ve çok çeşitli sorular geliyor. O yüzden ben de bugün Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği ile ilgili detaylı, böyle bayağı kapsamlı bir video çekmek istedim. Umarım bütün soruları cevaplayabilirim. Eğer e, cevaplayamadığım, değinmediğim sorular olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. E, bugün videoda nelerden bahsedeceğim biraz ondan bahsedeyim. Yani nelerden bahsedeceğimden <laughs> bahsedeyim. E, ilk olarak neden eşit ağırlıkta daha çok bilinen işte hukuk, psikoloji gibi bölümler varken neden Boğaziçi Üniversitesi'nde turizm işletmeciliği okumayı seçtim? Bundan bahsetmek istiyorum. Daha sonra bölümün bize vereceği imkanlardan bahsetmek istiyorum. İşte Çap, yandal, yurt dışı değişim programları gibi imkanlardan bahsetmek istiyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nde gelirken eğer böyle hani istemediğiniz bir bölümü seçerseniz, daha sonra nasıl olsa bölümümü değiştiririm şeklinde düşünürseniz birazcık bununla ilgili yorumumdan bahsetmek istiyorum. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nde bölüm değiştirme ile ilgili biraz ona değinmek istiyorum. Ve son olarak da e, turizm işletmeciliğinden mezun olduktan sonra mezunlar neler yapabilir, hangi sektörlere yönelebilir, e, bunlardan bahsedeceğim. O zaman ilk olarak neden Boğaziçi Üniversitesi'nde turizm işletmeciliği okumayı tercih ettim? Yani belki şu an birçoğunuzun etrafında da şöyle bir baskı vardır. İşte hukuk yaz, psikoloji yaz, ne bileyim e, eşit ağırlıkta daha böyle e, iyi olarak düşünülen bölümler varsa, daha adı bilinmiş bölümler varsa şunu yaz, bunu yaz, turizm işletmeciliği de neymiş gibi yorumlar gelebilir. E, ve hani eğer bu kafanızı karıştırıyorsa, böyle bir ikileme düşmenizi sağlıyorsa öncelikle kesinlikle araştırın, bilenlere sorun. İşte ne bileyim aklınızı karıştıran şey hukuksa, psikoloji ise e, okuyan ya da mezun olmuş e, kişilere sorun, meslekte neler yapılabilir ya da okurken beni ne kadar tatmin edebilir, ne kadar mutlu edebilir. Çünkü e, sadece mezun olmak değil, okurken size vereceği şeyler de çok önemli. Zaten e, bir önceki videomda da işte tercih sürecinde nelere dikkat etmeliyiz derken de çok uzun bir şekilde bundan bahsetmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Ben de böyle bir şey yaşamıştım. Benim etrafımda da böyle bir yorum vardı ve ben de önceki senelerde uzun bir süre hukuk istiyordum. Fakat daha sonra yaş büyüdükçe hem ilgi alanları hem üniversitelerin işte bize katabileceği şeyleri gördükçe, bir hukuk fakültesinin bana katabileceği şeyleri gördükçe kararım değişmeye başladı. Daha farklı, beni daha mutlu edecek bir üniversitede olmak istedim. Daha farklı, daha yararlı bir iş yapmak istedim. Daha özgür olduğum bir iş yapmak istedim. Ve sonuç olarak Boğaziçi Üniversitesi'nde böyle işletme, ticaret tabanlı bir bölüm istediğime karar verdim. E, tercih dönemi de sıralamaların etkisiyle de zaten e, turizm işletmeciliğine karar verdim. E, gayet de mutluyum. Çok iç rahatlığıyla seçtim. E, bilerek yazdım. Geleceğini, yani geleceğinden neredeyse emin olarak yazdım. O yüzden mutluyum. Ama sizin de aklınızda çevreden gelen bu yorumla, baskıyla birlikte işte hukuk mu yazsam, işte bu kadar puanım var, turizm işletmeciliği yazmak hata mı olur şeklinde düşünceleriniz varsa Ee, bir bakın, zaten artık onun da sıralamaları bayağı yükseldi. Hani sıralama konusunda tereddüt etmezsiniz diye düşünüyorum ama e, iyice araştırıp öyle karar vermenizi öneririm. E, çünkü Boğaziçi Üniversitesi'nin de size katacağı şeyler çok fazla. E, hukuk fakültesinin ya da bir psikoloji fakültesinin ya da başka bir fakültenin size katacağı şeylerle kıyaslayıp karar vermenizi öneriyorum. Ben çok iç rahatlığıyla seçmiştim. Çünkü benim yapmak istediğim şey artık işletmecilikle ilgili bir şeydi. Ee, birçoğunuzun da zaten aklına takılan soru şu ki ben illa turizmle ilgili bir şey yapmak zorunda mıyım? Bu çok fazla geliyor zaten. Ee, ben mesela bunu neredeyse hiç düşünmemiştim. Çünkü ben işletme kısmına odaklanmıştım. Hem etraftan böyle bilen insanlarla konuştuğumda, işte mezunlarla, e, bu alan içinde olan insanlarla konuştuğumda da zaten gördüm ki mezunlar da yüzde yüz turizmle ilgili bir e, sektörde çalışmıyorlar. Hatta e, çoğunluğu turizm dışı sektörlerde çalışıyorlar. Tabii ki turizmle ilgili bir şey de yapabilirsiniz. Otellerde çalışabilirsiniz, yöneticilik pozisyonlarına gelebilirsiniz, havayolu şirketlerinde çalışabilirsiniz. Ama bunun haricinde büyük bir çoğunluk da turizm dışı sektörlerde yine böyle işletmeci, yönetici konumlarında çalışmışlar. Ya da kendi işlerini açmışlar. Tamamen alakasız bir sektörde, tamamen farklı sektörlerde kendi işlerini kurmuşlar. Benim de yapmak istediğim şey buydu. Sonuçta işletme dersleri alacaktım. Ee, biraz da kendi uğraşlarımla ek dersler alarak, kendimi geliştirerek işletme alanında uzmanlaşıp uzun vadede kendi işimi kurmak istiyordum. O yüzden e, illa turizme odaklanmak zorunda değilsiniz. Çünkü bu soru çok fazla geliyor. Turizmle ilgili bir şey yapmak zorunda mıyım? Hayır, değilsin. E, kendi geliştirme oranında e, üniversite hayatın boyunca ve daha sonrasında da kendi geliştirebildiğin oranda farklı alanlara yönelebilirsin. Turizmle bağlı kalmak zorunda değilsin. E, ama tabii ki zaten işletme dersleri de alacaksın, turizm dersleri de alacaksın. Zamanla bu iyice şekillenir diye düşünüyorum. Onun haricinde bir de e, birçoğunun düşündüğü şöyle bir düşünce var ki e, ben illa Boğaziçi istiyorum, Boğaziçi'nde okumak istiyorum fakat istediğim bölüm çok yüksek, sıralamam yetmiyor. Ben şimdi farklı bir bölüm yazayım, daha sonra geçiş yaparım. Mesela turizm işletmeciliğinde ya da farklı bölümlerde de bunu çok fazla gördüm. Ben şimdi bunu yazayım, nasıl olsa daha sonraki yıllarda bölümümü değiştiririm. Eğer bu düşünceye sahipseniz bence şimdiden vazgeçin çünkü pek de doğru bir şey değil. Henüz bölüme geçmediğim için yüzde yüz net bir şekilde konuşamayacağım ama e, gerek işte öğrencilerden, e, gerek bu işin içindekilerden gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla e, Boğaziçi'nde öyle kafanıza göre bölüm değiştirmek çok da kolay değil. Hangi bölümden hangi bölüme geçebilirsiniz onu birazcık araştırmalısınız. Böyle bir şart vardır diye düşünüyorum. E, bir de aynı zamanda zaten hani birçoğu insan da bu düşünceyle gelebiliyor ve Boğaziçi'nde bölüm değiştirmek için bayağı yüksek ortalamalar gerekiyor, e, bayağı yüksek puanlar gerekiyor ve zaten çok az da bir kontenjan var. O yüzden hiç istemediğiniz bölümü ben nasıl olsa değiştiririm şeklinde e, yazıp gelmeyin derim. Çok büyük bir yanlış olur. E, hiç istemediğiniz bir bölümde de kalabilirsiniz. Eğer böyle bir düşünceniz varsa düşünmeyin çünkü ne olacağı son ana kadar hiç belli olmaz. Değiştiremeyebilirsiniz. E, ve e, bir de şöyle bir durum var. E, Fakültenin yüksekokul şeklinde adlandırılması. E, turizm işletmeciliği ve onun haricinde iki bölüm daha, yani uluslararası ticaret ve yönetim bilişim sistemleri de yüksekokul şeklinde adlandırılıyor ve bu da insanların biraz kafasını karıştırıyor. E, yüksekokul olması ne fark sağlıyor normal bir fakülteden şeklinde bir soru doğuyor normal olarak. E, ben birazcık e, araştırdığım, sorup soruşturduğum kadarıyla hiçbir fark yok yüksekokul olmasının. Normal bir fakülte şeklinde eğitimi, eğitim süresi e, ya da işte sen yüksekokuldan mezunsun e, şeklinde farklı bir gözle bakmayacaklarsa sonuç olarak hani e, okurken ya da mezun olduktan sonra belirgin bir farkı yok. Hani sadece o şekilde kurulmuş zamanında yüksekokul şeklinde kurulmuş, o şekilde adlandırılmış, o şekilde devam ediyor. Fakat hiçbir farkı yok. Yani öyle meslek yüksekokulları şeklinde e, değil bu. Hani normal, bu da bildiğimiz şekilde Boğaziçi'nin her bölümü gibi beş yıllık bir fakülte. Diğerleri de yine aynı şekilde, diğer yüksekokullar da aynı şekilde. O yüzden yüksekokul olması da herhangi bir kafa karışıklığı yaratmamalı diye düşünüyorum. E, son olarak bölümün sağladığı imkanlara gelelim. E, bölüm bize çap, yandal gibi imkanlar sağlıyor. Çap yani çift anadal zaten bilirsiniz. Aynı zamanda e, başka bir bölümünde derslerini almak, başka bir bölüme de e, hakim olmak diyebiliriz çapa. E, peki turizm işletmeciliği hangi bölümlerle çap yapabiliyor? Kendisi gibi yüksek okul olan yönetim bilişim sistemleri ve e, uluslararası ticaretle çap yapabiliyor e, turizm işletmeciliği. Bunlar zaten gayet güzel bölümler. Eğer imkanım olursa ben de yapmayı deneyeceğim. E, tabii ki burada da belli şartlar ister zaten okul sizden. Aynı zamanda yandal gibi imkanları da var. E, bunları daha detaylı bir şekilde ulaşmak istiyorum derseniz, işte şartları nelermiş, nelerle yapabiliyorum falan, bunları daha detaylı bir şekilde görmek istiyorum derseniz Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği yazarak direkt e, okulun, e, bölümün kendi sitesine yönelebilirsiniz. Ya da herhangi bir bölümünü yazarak, işte Boğaziçi Üniversitesi İşletme falan yazarak direkt e, her bölümün kendi sitesi var. Onlara yönelerek lisans bölümünden işte alacağınız dersleri, çift anadal programlarını, yan dalları falan her şeye çok e, detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. E, onun haricinde bir de yurt dışı değişim programlarından bahsetmiştim. Ee, okulun, bölümün yurt dışı imkanlarından bahsetmiştim. Zaten Boğaziçi Üniversitesi'nde çok geniş bir şekilde yurt dışı imkanları olduğunu biliyorsunuzdur. Aynı şekilde bölümün de var. Ee, birçoğu ülkeyle, birçoğu üniversiteyle e, değişim programına sahip. Bunu da yine aynı şekilde dediğim gibi e, bölümün sitesinden hangi üniversitelerle, hangi e, ülkelerle böyle bir programa e, dahil oradan daha detaylı bir şekilde de görebilirsiniz. Ama dediğim gibi yurt dışı imkanları da çok fazla. Kendiniz istediğiniz takdirde, kendinizi geliştirdiğiniz takdirde bunlardan da yararlanabilirsiniz. Ee, sanırım zaten artık ayrıyeten mezun olduktan sonra neler yapabiliriz bundan, bundan bahsetmeme gerek kalmadı. Az önce detaylı bir şekilde bahsetmiş oldum. İlla turizmle ilgili bir şey yapmak zorunda mıyız derken değiliz. Onu da görmüş olduk. Farklı sektörlere yönelebiliyoruz. Önemli olan zaten burada işletme derslerini de almış olmamız. Ben de öyle yapmayı düşünüyorum. Umarım her şey yolunda gider. Umarım sizin için de her şey yolunda gider. Umarım e, güzel bir tercih dönemi atlatırsınız ve e, mutlu bir şekilde bitirirsiniz bu süreci. O zaman şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve en önemlisi stresten uzak kalın.